Hadi bakalım, güne yine zam haberleriyle başladık. Ayçiçek yağına zam, benzine zam, çaya zam, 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 zam. Tabii asgari ücretlinin maaşı beş bin beş yüz lira oldu ya, emekliye de yüzde kırk ikilik bir zam verildi. Memur desen üç bin altı yüz ek göstergeyle maaşlarında bir artış oldu. Şimdi yapıştırın zamlara gitsin. Bırak gafiller. Bari bıraksaydınız da bu işçinin, memurun, emeklinin aldığı bu zam farkları insanların ceplerine bir girseydi ya. Ondan sonra bu zamları yapsaydınız. Ama kabahat sizde değil, kabahat size bu fırsatı verenlerde. Çökeceksin kardeşim bunların tepelerine. Bunların hangi firmalar olduğu, kimler olduğu belli. Çökün tepelerine, ne gerekiyorsa yapın. Siz bunu yapmadığınız müddetçe işçinin, memurun, emeklinin aldığı o zam farkları piyasadaki bu zamlardan dolayı sıfırı tüketir, anında gider. Ya insanlara bu bayramı yine zehir ettiniz ya. Bu kadar olmaz ya. Bu insanlardan derdiniz nedir kardeşim? Ne gerekiyorsa yapın, çökün şunların tepelerine ya.